Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival birinci bölümü oynuyoruz. Yanımda oyun delisi var.
Merhaba arkadaşlar. Lütfen bu videoya abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve yorum atanlara kalp atıyorum.
Arkadaşlar ilk başta tabii ki de ağaç toplayacağız. Bir dakika.
Sen o ağacı topla, ben de şu taraflara gidip toplayayım.
Ben topluyorum ama. Ben topluyorum arkadaş. Ben topluyorum usta oyuncu. Arkadaşlar biz YouTube'daki adımızla hitap ediyoruz. Yani arkadaş olarak.
Hmm.
Topluyor musun usta oyuncu?
Evet. Evet oyun delisi.
Tamam.
Hmm.
Ben bir çöle doğru gideyim ya. Belki çöllerde bir tavşan falan olup.
Dur beni bekle.
Bakın. Gel ortak.
Ortak beni bekle. Geliyorum, koşa koşa geliyor.
Gel.
Uh, geldim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bilmeyenler varsa söyleyeyim.
Gel. Uh.
Arkadaşlar kaktüs, kaktüsten yeşil boya yapılıyor. Ocakta pişirdiğinde.
Evet arkadaşlar. Hmm, koş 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 koş. Bilgisayar alışıkım, telefon garip geldi ya. Hep basılı tutunca geliyor bize. Hmm. Ya.
Lav bulduk.
Evet, lavımız oldu.
Lavın yanında bir şeyler oluyor.
İnşallah köy vardır.
Hani arkadaşlar, hadi bismillah.
Arkadaşlar özel güçlerimi kullanacağım ve köy buldum. Köy buldum. Arkadaşlar köy.
İşte bu arkadaşlar.
İşte bu.
Köy bulduk arkadaşlar. Çok garip.
Arkadaşlar ve çok iyi bir şey oldu bu. Hemen ben Arkadaşlar ben hemen buradan bir ekmek toplayacağım.
Beni bekle usta oyuncu.
Ya da ben ekmeklerde havuç toplayacağım. Benimkiler topladı. Hmm, topla. Hizmet. Arkadaşlar köylüler bizim için hizmet, hizmetçidir.
Lan gülüm gitsene lan gitsene.
Hizmet yapacaklar. Lan düştüm.
Gitsene.
Hayır. Heh. Tarla, bana tarla verin.
Arkadaşlar deli oldum söylüyorum ya.
Köylüler çıkın ya. Arkadaşlar oyun delisi biraz sinirlendi.
Kafam bozuldu arkadaşlar, özür dilerim.
Hmm.
Bunları topla ya. Hı. Ortada yirmi tane havuç oldu.
Ben de on dokuz. Ben daha topluyorum. Yani kaç?
Gidiyorsun diye
Ben de.
Biz bu köyde kalmayık ya.
Aynen.
Bu erzakları alak. Arkadaşlar hem burada köy olduğu için burada o şey yok.
Aşırı yani hiçbir şey toplayamayız burada.
Aynen burada.
Sadece kum mu toplayabiliriz?
Ben acıktım bile.
Ben de ben havuç yiyeceğim.
Hadi gel, neredesin ya?
Böyle. Ya ben daha burada, ben şurada toplayayım. Tarla yapacağım ben.
Usta oyuncu. Aynen burada bu, bu, bunlardan toplayalım da tarla yapalım kendimize, hem e, geçiniriz, gideriz.
Evet. Aha. <gasps>
Tek tek kırıyor. Niye böyle tek tek kırıyor?
Bilmem. Aha dur, senin içinde bir şey çıktı. Öyle dursana bir bana bak.
Bakma.
Takas mı ne çıktı?
Hani?
Sen de böyle elimde takas diye bir şey, takas çıktı.
Hı. Ben köylü oldum arkadaşlar, köylülere vura vura. Bu köylülerde bir şey satıyor mesela, güzel bir şey.
<laughs> Bakalım arkadaşlar şuraya bakalım.
Oo. Bir zümrüte sekiz tane ok verilmiş.
Aa arkadaş. Yok yok.
Oo. Bu adamın bak sekiz tane.
Lan dolandırıcı.
Hadi gidelim. Bu kapıdan da çalalım da odun harcamayalım.
İki dakika ben şu ben şurada evi çalıyorum, evi sömürüyorum. Kitap, kitap alıyorum yanıma. Okuyacağım ben yolda.
Arkadaşlar e, boş boşuna odun harcamayalım. Nerede, burada da kapı vardı.
Aha, crafting table. Alırım, eşya yapacağım ben buna.
Hadi hadi.
Dur iki saniye, ben eşya topluyorum şurada.
O zaman otlu, otluk alana gidiyorum.
Tamam. Orası beni ışınla. <laughs> Ya, uh. Ha, benim yarım kalbi gitmeyi çok seviyor galiba. Ya. Koş.
Usta oyuncu ha geliyorum gel.
Gel bir seni ağırına öpeceğim.
Alo.
Mua.
<laughs>
Bak gene çıktı. Sen bana doğru koş. Bana bak, içime koşarken takas çıkıyor şurada.
Hani? Dur bir dakika.
Başka şu an olmadı da. Ama biraz önce takas çıkıyor.
Tamam hadi gidelim.
Tamam, ben avucumu yiyeyim, acıkıyorum.
Sıkıntı değil. Ben de çok fena acıkıyorum ya.
E zor modda ha.
Otluk alana gidelim arkadaşlar.
Ot buldum.
Aynen otluk alan bulduk.
İnşallah inek de vardır da yemek gelir. Hmm, koş, zıpla zıpla koş. Zıpla zıpla koş. Ben şuradan ağaç çıkaracağım ama ondan önce bir şey yapacağım arkadaşlar. Kendime tahta almalıyım.
Herhalde haritamız var, bunu biliyorsundur.
Vallahi bilmiyorum.
Harita aldım.
Nerede lan? Nerede? Bana da ver.
Envanterinde.
Güzel. Nerede? Nasıl aldın?
Daha bölümü başlatmadan önce. <laughs>
Öyle.
Crafting table var mı?
Aba benim kellem gözüküyor haritada. Senin kellen.
İşte öyle. Öyle oluyor biz benim yaptığım.
Çok komik arkadaşlar.
Dur şimdi. Ben de haritamı oluşturdum da buradan sonrasını bileyim. Harita oluştur. Crafting table gerekiyor mu? Bende var.
Oyuncu.
Hı.
Şey olur ha bak. Kendimize bir sığınak yapalım ha. Akşam olduğunda bak bir şey bir şey olur.
Kendime ilk baş ben şu ekmeklerimi yapayım.
Bana da verin. Dur. Bende dört tane. Dört tane var. Bir tane ekmek çıkar al.
Bende de dört tane ekmek var.
Atıyorum ben.
At. Envanterime gelsin.
Attım.
Hani gelmedi. Hah geldi. Dur.
Crafting table köyden mi buldun?
Köyden çaldım. Bir tane ekmeği ana attım. Ben şurada şimdi bir kılıç yapayım.
Tamam.
Balta yapayım.
Roba.
Sopa yapayım. Sopaların birisini. Ha, dur. Gazma yapayım, gazma. Gazarım. Yatakta bulamadık ya köyde. Kötü oldu. Koş koş koş, ben ormana gidiyorum.
Bir dakika beni bekle usta oyuncu. Ellerimi alayım. Neredesin?
Ormana doğru gidiyorum.
Neredesin lan, görmüyorum.
Haritadan bulursun.
Lan crafting table yok. Kaldık orada.
Bir şey olmaz. Zaten bir crafting. Hmm, ağaç topluyor.
Buldum seni. Gördüm.
Ağaç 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 topla topla topla.
Baltayı alak da. İkimiz aynı evde mi kalacak yoksa?
Aynı aynı.
Aynı mı? Tamam.
Sadece tarlamızı kendimiz yapacağız. Biraz sonra evimizi yapalım bence.
Usta oyuncu aslında bak bir tane elma buldum.
Hı.
Aslında bak evimizi tam buraya yapmam yap, bak güzel olur burada. Hem köy var hem de çöl var.
Aynen. Peki aynen burada yapalım buraya.
Aynen çölde şey olur. Çölde ne güzel. E, kum kumdan şey yaparız. Cam.
Bakalım. Kaç odunum oldu? on yedi odun.
Arkadaşlar bu serilerin gelmesi için arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve benim kanalıma da abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kanalımın adı tabii ki de Oyun Delisi.
Arkadaşlar linkini verebilirsem arkadaşımın da kanalının linkini vereceğim.
Aynen arkadaşlar.
Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Benimkinin de arkadaşlar. Benimkinin adı arkadaşlar Sam.
Arkadaşlar bir sessiz olun. Arkadaşlar sabah yap yapsam mı acaba?
Yap ya. Yok yok yapma yapma. İyi olur.
Aynen. Ne yapalım, yatak yok.
Ne yapalım? Zombileri avlayalım. Çok
Elime kılıcımı çektim, çekerim hepsini. Ama bir şey de görükmüyor.
çok güzel değilim. Gel kendimize biz hemen hemen bir tane sığınak yapalım.
Hı.
Orada kalalım.
Ama meşale yok.
Üf, çok çok kötü oldu bu ya. Nasıl yapacağız? Keşke köye gitseydik ya.
Arkadaşlar bunu
Gel köye gidelim.
yoktur. Arkadaşlar sabah olunca geri geleceğiz. Başla. Evet arkadaşlar geri geldik, sabah oldu.
Şimdi arkadaşlar kendimize hemen bir sığınak yapayım ben. Sen devam et, odun topla bana ver. Anladın mı?
Tamam.
Bak ben burayı ufak bir kulübe yapayım.
Ya dur ben sana iki hızlıca odun vereyim. Odunlarımı çevireyim ama hepsi farklı farklı odunlar.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Şimdi böyle bir tek. Şimdi bir tek alalım.
Dur ben şuradan oduna gidecektim. Öyle çok büyük.
İleriki zamanlarda büyütürüz ya.
Evet.
Balkon falan yaparız.
Şimdi küçük yapalım. Bir tane yanına tarla yapacağım.
Topluyor musun sen? Bende iki tane kapı var.
Evet.
Beleşten de kapı aldık, çaldık.
Ben de kitap aldım orada.
Hmm.
yirmi bir tane var.
Güzel. Bunları büyü masası yaparız bu kitaplarla.
Aa, zombi saldırıyor.
Usta oyuncu at.
Dur arka çabuk çıkar.
Lan sana vuruyordum. Çık çık sen çık, ben bunu hallederim.
O bana saldırıyor.
Tamam öldü. Bana şey at.
Dur ben.
Odun. At bana tümünü.
Odun dört tane var.
At oğlum toplayamadın mı?
Daha yeni dört tane kalmıyor.
Çeşit çeşit odunlar varmış. Onları da at, olmaz. Düzensiz olsun. Bana niye ekmek vermedin?
Verdim ya bir tane verek.
Bende ekmek yok.
Yedin ya şimdi.
Yok lan gerçek.
Yıktın sen.
Tamam hadi yiğit olabilirim. Unutmuş olabilirim. Elma.
Dur gel yanıma gel, bir tane atayım.
At at.
Attım.
Ekmek mi bu? Tamam. Odun yok mu ya? Hızlı topla hızlı.
Dur gel sana odun vereyim. kırk sekiz tane.
Oha oğlum niye vermiyorsun o zaman? Bizim Ahmet Kan da, bizim usta oyuncu da böyle arkadaşlar.
<gasps> Arkadaşlar elma.
Ne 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 ne?
<laughs>
<laughs> Oğlum beni korkuttun lan. Arkadaşlar yorumlara ne çekeceğimizi yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ne çek ne derseniz onu.
Hemen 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 sizin dediğinizi yaparız.
Bir şey mi saldırdı?
He, atladım.
Hı.
Topla topla topla.
Şimdi kapıyı yap. Bir de yeri döşe.
Böyle yapamıyorum ben. Ben kendime bir taş kazma yapacağım. Yere, yer altına iniyorum.
Bana da yap, bana da. Bize ocak da yap, ocak, kılıç, balta, onlara yetecek kadar yap.
Ama odun yok. Sadece çakıl var. Ta, ta, taş yok. Çakıl var. Taşa geldim.
Ya keşke kendime bir tane de kürek yapsaydım ya, yeri döşeyim sonra.
Bu oyun delisi, burada hiçbir şey yok. Burada çakıl var tek. Kaç tane taş çıktı? Bir, bitti iki tane.
Tamam, biz evin yanına maden yeri yaparız ya, maden yolu.
Yerin altına doğru kazıyorum. Durr. Şöyle al.
Ne aldın?
Taş alıyorum, taş taş. Taş topluyorum. Düzgün taş yeri buldum. Kazmam kırılana kadar taş toplayacağım. İyi taş eşya yaparım.
Vallahi üstünü kapatacak kadar odun yetmez. Bak yeri de düşedim ben.
Ya bence düşemesin.
Yok oğlum.
Ya bu niye her yerde çakıl var? Her yer çakıl. Başkası olsa sıçarım zaten. Arkadaşlar lütfen beni desteklemek, desteklemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım.
Aha ben e, kazdım, direkt taş buldum.
Ben de taş, ben de taş topluyorum. Ben de diyorum ya, görüyorum ya, şu an. Benim kazmam kırılmasına az kaldı.
Güzel.
Kırıl kazma kırıl. Kazmam bitti sayılır. <laughs> Ama neyse taş kazma yapacağım. Bitti. Kazma bak ne kadar kalır.
<laughs> Arkadaşlar ucu gözükmüyor.
Bir kırmalık mı? Ya bu nasıl bir kazma?
Niye ki?
Daha bitmedi. Hah, bitti. Kırıldı. Kazmasızım artık. kırk beş tanecik taşım var. <laughs> Şöyle şuradan bir crafting table yapalım arkadaşlar. Hı. Şöyle son dört bir dört. Şimdi ben nereden geldim buraya? Çıkacak yok. Ha. Ben buradan toprak toprak aldık mıydım ben? On tane toprak varmış zaten. Çıkayım şuradan.
Bakayım ben de ev nasılmış.
Üstü pek olmadı. Üstü yani üstünü kapatamadım.
Hmm, bakayım. Hmm, giremiyorum
Kapı var lan.
<laughs> eve. Kapıdan giremedim. O zaman üstü kapatabilirsem kapatacağım. Rastgele şeylerle kapatacağım.
Taştan kapat taştan. Ve, aha ben topluyorum şimdi.
Tahtayla kapatmayı. Tahtayla kapatıyorum. Turuncu tahta. Turuncu.
Ha benimki de kırıldı. elli dört tane var bende. kırk bir tane toprak varmış. Üf. Bunlar işimize gerekli olur ya. Aynen. Yapalım kova yapalım kendimize bir tane şey yapalım ha. Hatta dur ya. Sen oradaysan. Ben bu denizin yanına bir tane şey yapsam. Evet lan. Oo, ciğerim ne yapıyorum burada? Gel buraya.
Ne?
Zombi buldum, çöl zombisi. Gel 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 gel.
Ya bana acil odun gerek. Odun odun. Odunum bitti.
Yeter lan. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Bir tekmede öldün satı yamuk.
Kapatamam. Tamam şimdi eve geri dön. Koş. Hmm. Üf, kapıya tek attım arkadaşlar.
Kırdın mı?
Yok yani kapıdan tek geçtim. İlk defa. Yoksa normalde iki saat zorlanıyor. Bakayım yetmedi. Daha topla. Yeter.
Ne yetmedi? Taş mı yetmedi?
Ne yok. O, onun yetmek. Topla yaptım. Birazcık garip oldu ama. Taşım şu an yeter. Eve bir, ben bir crafting koyayım. Bakalım ne yapabilirim. Bir taş kılıç. Taş balta yapayım.
Ahmet oradan da bir tane taştan şey yapsana.
Ne?
Oradan bir tane şey yapsana. Çapa çapa yok mu çapa?
He çapa yaptım.
Ha. At at arkandayım bak.
Görür mü? Dur hele çapamızı atalım.
Teşekkür ederim.
Ben şuradan kendime yeni bir çapa.
Al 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 al. Usta oyuncu al.
Heh.
El unutma ha, tamam mı? Usta oyuncu.
Tamam.
Unutma unutma.
Şimdi sana da eşyalarımızı yapalım.
Ben kendime bir tarla yapayım. Fıstık gibi olacak, fıstık gibi. Çapaya bunu bakalım.
Sana da bir taş kılıç, bir taş balta, bir taş kazma, taş kürek.
Çok uzun oldu ya, mükemmel oldu.
Şunun taş eşyaları.
Usta oyuncu bak, ben denizin yanına bir tane tarla yaptım, o ben iki. Bak.
Ama ben de oraya ben de yapacağım daha sonra. Dur.
Çok birleş birleştir bilmiyorum ya.
Yok ya, birleştirme.
yirmi tane şey çapayı bırak.
Ben de oraya geliyorum.
yirmi tane.
Ben sana eşyalarını atayım. Taş eşyalarını.
Bir dakika.
Taş baltanı attım.
Ay.
Taş kürek. Taş kılıç.
Arkadaşlar keşke bu sürümlerde e, ta bir dakika.
Taş kazma. Ar benim yanıma gel, arkana. Çabuk bak. Taş eşyacıklarını.
Geldim ortak.
Aha bak, taş eşya.
Teşekkür ederim. Taş baltayı buraya koy. Taş kürek yok buraya.
İyi.
Proje çok iyi. Buraya koyalım.
Şimdi şu.
Ben yaptım. Hatta biraz uzatalım ya.
Dur bir dakika, ben taş çapayı sana mı attım?
Evet.
İkincisini yani.
Yok yok hayır.
Ya iki saat onu mu yapacağım şimdi?
Kek. Kürek de bu kürek vardı arkadaşlar. Hızlıca yapalım.
Bakayım tek mi gireceğim? Tek giremedim. Ev çok karanlık. Hiçbir şey görükmüyor. Oha, ben acıkıkım. İyice abi havuç yerim. Dur bir dakika, ben neredeyim? Ha, akşam oluyormuş.
Daha yatak yapmadık ya. Nasıl oluyorsa ya.
Arkadaşlar sabah olunca geliyoruz o zaman. Ve görüşürüz.